Okey, yeni telefon kullanıyorum. Kamera bok gibi olabilir ama Sigurd Ring videosu daha yapıyorum. Sigurd Ring'den olayları, nelere sahip olduğumuzu, nelerin güvenliğini, Vikinglerle nelerin güvenliğini sağladığımı falan hep Sigurd Ring yani namı değer Ragnarok'un <laughs> babası olanın Ivar da benim gene ama kendimin de dedesi oluyor. <laughs> Neyse, Sigurd Ring'ken videolar yaptım. Orada orayı izlerseniz olaylara aşina olabilirsiniz. O altın yüzüğü kullanarak neden güçlere, nasıl güçlere ulaştığımdan da bahsettim. Altın yüzüğü kullanınca hem şimdiki zamanı hem de bir üst dilimindeki zamanı ağır çekimde görebiliyorum. Aynı anda muhtemelen onlar beni göremiyordu ama oraya bir şey diyemeyeceğim yani. Hem şimdiki hem de üstü ağır çekimde görebiliyordum. Şimdi Sigurd Ring'de peki başka neler oluyor, neler yaşanıyor? Nasıl öldüğümden de bahsettim. Olaylardan de aslında bayağı bir bahsettim. Vikinglerimden ne kadar güçlü olabildiklerinden falan, neden olabildiklerinden <laughs> falan da bahsettim. Vesaire vesaire. Şimdi Duran Dünya'yı size anlatacağım. Evet. Şimdi bir gezegendeki zaman dilimlerinin tamamını ortadan kaldırmak ve tek bir zaman dilimi şeklinde bunu şey etmek kolay demiştim. Bunu yaptılar. <laughs> Sırf bana benim bölgeye saldırabilmek için zaman dilimlerini ortadan kaldırdılar. Peki dünyadaki zaman dilimleri ortadan kalkarsa altın yüzük ne işe yarar? Görünmez olursun. Ben yine yüzüğü kullanınca görünmezdim. Beni görmüyorlardı ama onları da normal zamanda hareket ederken falan falan görüyordum. Çünkü bu arada dünyanın zaman dilimi ortadan kalktı. Vikinglere akınlar başladı. Akınlar Vikingler yapıyor. Vikingler akın yapmıyor yani. Vikinglere akınlar <laughs> başladı. Neyse, Vikinglerin benim bölgeye güzel savundular. Ya yine paramparça ettikleri yani, öyle diyeyim ama. <laughs> Ya da vesaire vesaire öyle oldu. Evet, görünmez olursun yani ama sadece görünmez olursun. Normalde kullanınca görünmez olmaz yani. Hem bir şimdiki zamanı hem de bir üst zaman dilimi ağır çekimde gördüm. Ağır çekimde görmüyordum. Hala bir üst zaman dilimi yoktu. Şimdiki zaman vardı. O da normal hızla gidiyordu. Ben de görünmez oluyordum. Bildiğin düşmanın yanında duruyorum, görmüyor beni ama normal hareket ediyor filan falan. Tabii bıçağı sokuyorum sonra. <laughs> Yapacak bir şey yok. Vikinglere akın yapıldı orada. Bu yüzden zaten Vikinglere akın yapmak için dünyanın şeyi durdurulmuştu. Yani dedim, dünyanın zaman dilimi ortadan kaldırmak mümkündü. Böyle yapıldı. Dünyada zaman dilimleri yoktu. Tabii bu kısa süre oldu. Sonra tekrar zaman dilimleri var olmaya başladı. Çünkü dünyadaki sistem öyle kurulmuştu. Hani her dilimde yaşayan kişiler vardı. Artık onlar da zarar görmeye başlayınca o yüzden tekrar dünyanın zaman dilimini var etmek zorunda kaldılar yani. O yüzden tekrardan var oldu. Ama kısa bir aralığına sırf Vikinglere akın düzenleyebilmek için dünyanın zaman dilimleri ortadan kaldırılmıştı. Benim yüzük artık işlevini değişmişti. Ben görünmez olabiliyordum ama ağır çekimde görmüyordum.
Biraz avantajlı konum vardı yine yüzükle ilgili. Burada Vikingler bol bol saldırı ve akınlar düzenlendi ama Vikingler yine bayağı bir sağlam durdular ve parçaladılar yani. <laughs> Ama sanırım bir arada kayıklarla, denizaltılarla açılıp gizlenmek zorunda da kaldığımız oluyordu. Bir ara öyle yaptık ama arada yine çıkıyorduk karaya, yine parçalayıp kesip biçip ciğerlerini söküp yine şey yapıyorduk. Ama evet yani ilk başta bir savunma yaptık, parçalandılar falan ama bayağı kalabalık geldiler ama <laughs> kuluklarım vesaire. O bazı bölgelerdeki Vikingler de benim denizaltılarla açılıp denize bir müddet durup onların öyle rahatlamasını falan bekliyor. Sonra denizden çıkıp parçalıyorlardı. İşte bu ara Vikinglere akınlar düzenlendi aradır. Ben de Sigurd Ring'im. Olan şey buydu. Sırf Vikinglere akın düzenleyebilmek için dünyanın zaman dilimlerini ortadan kaldırmıştı. Ben yüzükte görünmez olabiliyordum. Yani yanlarına kadar gidiyorum, görmüyorlar ama dokunabiliyorum yani. O derece görünmez olabiliyorum. Biraz görünmezlik şeyi bayağı yüksekti. İşte dünyanın zaman dilimleri ortadan kaldırılırsa bu altın yüzük bu işe yarar. Görünmez olmaya yarar. Düşman da sana dokunabilir. Sen düşmana dokunabilirsin. Ağır çekimde şey yapmazsın. Görmezsinler ama böyle yani görünmez olmuştum. Altın yüzük artık bu işe yaradı. Dünyanın zaman dilimleri bu yüzden kaldırdı. Vikingler akınlar düzenleyebilmek için kaldı. İlk başta da öyle oldu. Kalabalık kalabalık geldiler. Savunma yaptık filan ama bazı bölgeler düştü. Onlar benim denizaltılarla işte açılıp saklanıyorlardı. Sonra düşman yani köyler falan rahat rahat takılıyor. Sonra çıkıp kesip biçiyorlardı. Onları biçiyorlardı. Yine burada sağlam bir savunma yaptı Vikingler. Onu da söyleyeyim yani. Akın akın geldiler. Tabi bir süre sonra tekrardan dünyada zaman dilimi oluşturulmaya başladı. Çünkü sistem bozuldu. Hani diğer yerlerde de olaylar falan çıktı. O yüzden korkup tekrar dünyada zaman dilimi var etmeye falan başlamışlardı. Ben yine <laughs> bu sefer <laughs> ben yine benim altın yüzük yerine çalıştım. Bu sefer daha kötü amlarına koyma imkanı doğuyor haliyle. İşte dün Duran Dünya böyle bir hikayedir. Bir arada dünyanın zaman dilimlerini ortadan kaldırdılar. Bir nevi dünyayı durdurdular dediydik. Bunu sırf Vikinglere akın yapabilmek, düzenleyebilmek için yaptılar. Öyle de oldu. Hepsini amlarına koyduk. Çok sağlam durdular. Hani nihayete gazları vardı. Sağlam sağlam takıldı Vikingler. Paramparça etti ama bazı bölgelerde düşmeler oldu. Onlar kayıklara atlayıp hadi gidip orada denizin ortasında duruyor. Sonra gece vakti tekrar kendi köylerini <laughs> kurtarmak için köylerini işgal eden şeyleri lime lime doğruyorlardı. Burada Vikinglerin de bayağı kızmıştı hani kendi bölgelerine saldırmasına. Ben hala Sigurd Ring'im. Sigurd Ring'ken olan bir olaydı. Biz de bayağı güçlü savunmalar yaparaktan hatta işte görünmez olaraktan da saldıraraktan ama tabii normal şeye göre daha güçlü normal olan şey yani hem şimdiki şimdi bir anca görünmez oluyorum ama <laughs> yine de hani orada Vikingler sayesinde yine şey olabilmişti, hani bir savunma babında şeyler dönebilmişti.
İşte hikaye bu. Duran dünyanın hikayesi bu. Bir arada böyle oldu. Dünya zaman dilimleri ortadan kaldırıldı. Vikingler bölgeyi savunabildi yani. Ama bazı yerlere düşmeler olmuştu. Bazı yerlere girebildi bu akın edenler. Bunları lime lime kestik. Güzel kestik. Fena saldırdı. Fena kalabalık kalıp saldırıyordu orospu çocuklar. Hepsinin götlerinden kan alacaktım da işte yüzük çalışmadı. <laughs> Yoksa götlerinden kan alacaktım orospu çocukların. Ama götlerinden kan alamadım ama yine kesip piştikleri yani. Onlar da öyle saldırıyor yani, yanlış anlaşılmasın. Bir süre sonra dünyanın tekrar durmasına çalışmaya başladı dünya. Çünkü dedim dünya diğer bölgelere sistemler bozulmaya falan var. Olaylar çıkıyor falan olmasına tekrar mecburen dünyadaki zaman dilimlerini var etmek zorunda kalmışlardı. İşte hikaye bu. Eğer altın yüzük zaman dilimleri yoksa bir gezegende altın yüzük de sizi görünmez yapabiliyor. Evet, bir arada o taktik bazı yerlerde o taktikler uygulandı. Hani kayık hatta denize atlı açılıyor, bekleniliyor. Gece olunca onlar rahatına tekrar köyü kurtarmak için saldırılar düzenliyordu Vikingler. Kendi bölgeleri, <laughs> yalnız yanlış anlaşılma olmasın. Vesaire vesaire. Ben de orada Sigurd Ring olarak takıldım. Ama tabii bir süre sonra tekrar zaman dilimleri var olunca Vikingler tekrar daha iyi, bendeki yüzük sayesinde daha iyi toparlandığını bilirler yani, öyle diyeyim. İşte Sigurd Ring'in hikayesi tam olarak budur. Bu Vikinglere akın düzenlendiği bir dönemdi. Yani Vikinglerden ziyade Vikinglere akın düzenlendi. Dediğim gibi burada amaçlarının ne olduğundan yani vesaire muhtemelen vesaire vesaire. Ama bazı Viking bölgeleri de zor duruma girdi yani. Dediğim gibi denize uzun süre denize kalmak zorunda kaldılar. Sonra anca gelip köy şeylerini görüyor. Böyle şeyler yaşandı vesaire vesaire. Yine Sigurd Ring'im. Sonradan tekrar dünyadaki zaman dilimleri var olmaya başlayınca, dünya çalıştırınca tekrar zaman dilimi olunca ben yüzük sayesinde yine üstünlük sağlayabildim o ortamda, bölgede. Hikaye böyle bir şeydir. Duran dünya böyle bir şeydir. Sigurd Ring'ken bir dünya durmuştur. Dünya durunca da altın yüzük böyle olur. Sizi ancak görünmez yapar. Öyle ağır çekimle falan da görmezsin ama siz de görmezler yani görünmez olabilirsiniz. İşte altın yüzük ve zaman dilimleri olmazsa altın yüzük ne işe yarar? Sizi görünmez yapar yani. Sigurd Ring'ken Duran Dünya hikayesi böyle bir şeydir. Bu ara Vikinglere akın düzenlendi aradır. Bol bol akınlar düzenlenmiştir. Vikingler yine sağlam durmuşturlar yani orada. Ama bazı yerlerde düşmeler olmuştur. Onlar dediğim gibi o taktiği uyguladı. Uzun süre denizde kalıyor. Sonra gelip köylerini falan kurtarıyorlardı. Vikinglere akınlar düzenlendi bir aralıktı. Duran Dünya aralığı. Sonradan zaman dilimleri var olunca zaten yenilmiş sayılırlardı. Bendeki altı yüzük sayesinde mi diyeyim yani, öyle bir şeyler yani. Zaten bu akın düzenleyenler de öyle soğuk bölgelerde pek yaşayamazlardı, anladınız mı yani? Zaten savaşlar soğuk bölge falan öyle soğuk bölgelerde hiç hoşlarına gitmiyor yani. O tarz kişiler akın düzenliyordu Vikinglere vesaire vesaire.
Onu da not olarak düzenleyeyim ama bu akınlardan sağ salim çıkılabildiği vesaire. Sanırım yani Sigurd Ring diğer altın yüzük kullananlar ve <laughs> Sigurd Ring, ya bir video daha yapabilirim Sigurd Ring'e. Hani <laughs> Araf dilimi diyor. Buraya Araf dilimi diyeyim. Araf dilimi, Araf diliminde diğerleriyle <laughs> savaşanlar oldu mu böyle bir şeylerden de bahsedebilirim. Yani bir video daha gelebilir Sigurd Ring'e. Duran Dünya'nın hikayesi böyle. Dünyayı zaten sırf Vikingler akın düzenleyebilmek için durdurmuşlardı ama başka birçok bölgede olaylar falan çıktı falan falan. O yüzden tekrar dün zaman dilimleri var etmek zorunda kalmışlardı. Bu aralıkta Vikingler en bolundan akınlar düzenlendi. Vikingler savaşlar döndü yani burada baya baya, baya savaşlar döndü. Bazı yerlerde düşmeler olsa da Vikingler yine burada savunmalar da yapabildi. Burada o gazların çok etkisi vardı güç babında Vikingler için. Baya baya Vikingler dayak attı yani. Vesaire ama dediğim gibi düşen derken bölgelerde oluyordu vesaire. Onlar da o taktikte geri kurtarmaya falan çalışıyordu. Kısa bir süreliğine dünyayı durdurdular. Muhtemelen ya burada deniz altından dolayıdır ya da bendeki altın yüzüğü alabilmek için de olabilirlerdir. Dünyada zaman dilimi yokken altın yüzük de beni ancak görünmez yapabilmişti. Ağır çekimde görmüyordum ama ben de görünmez olabiliyordum. Öyle bir durum vardı. Tabii yine bu savaşlarda falan işe yarıyor sanırım. Hani gözlerini bozmak gibi bir durumlar var. Bilmiyorum yani oraya ama görünmez olurdum. Zaman dilimleri varsa da bu altın yüzükle hem şimdiki hem bir zamanı ağır çekimde görebiliyordum. Bir Sigurd Ring videosu daha yapabilirim. Sabah daha yeni kalktım ama gördüğünüz gibi çok ejderha bir adamım. Hikayeler hikayeler. Onda da size Sigurd Ring vs diğer Araf dilindekilerini <laughs> bir anlatabilirim. <coughs> İşte Duran dünyanın hikayesi tam olarak budur. Bir aralıkta dünyayı durduraraktan bütün zaman dilimlerini ortadan kaldırmışlar. Tek bir zaman dilimi vardı o aralıkta. Ben de o aralıkta ancak görünmez olabiliyordum altın yüzükte.